Evet, bugün sıra dışı olaylardan bahsederken Yuhanna bölümüne gelmek istiyorum. Yuhanna çok özel bir bölüm İncil'de biliyorsunuz. Seviyorum çünkü Yuhanna biliyorsunuz Yeşua Mesih'in yakın öğrencilerden birisi. İlk öğrencilerden birisi. En sevdiği öğrenci diyor kendisi için diyor bunu. <laughs> Hepimiz öyle dememiz gerekiyor. En sevdiği öğrenci benim. <laughs> Tanrı sevgisi, Yeşua Mesih'in bize olan sevgisi fark etmemiz gerekiyor. Ve Yuhanna bölümde bu yüzden seviyorum. Çok güzel ayrıntılar var. Çünkü o oradaydı <laughs> ve her şey gördü. Sadece duymadı, gördü. Pek çok şeyler Yeşua Mesih yanında olduğu için o yüzden çok seviyorum. Küçük ayrıntılar var ve çok önemli ayrıntılar aslında. Bize çok şey anlatıyor. Ama derken aynı zamanda Vaftizci Yuhanna'dan bahsetmek istiyorum. Çok önemli bir karakter. Çünkü Yeşua Mesih'le aynı zaman geldi. Biliyorsunuz Yahya'da kullanılıyor ama asıl orijinal Vaftizci Yuhanna. Aynı ad Yuhanna çok kullanılıyordu. Çok insanlar vardı o dönemde herhalde adı Yuhanna kullanan. Ama ayırt edebilmek için Vaftizci Yuhanna diyeceğim. Karıştırmayalım <laughs> Yuhanna'ları. Bugün iki tane Yuhanna var çünkü. Ama onun hikayesi tekrar okumayacağım çünkü uzun olur, fazla uzun olur. Ayrıntılar aslında Luka veriyor onun doğum ile ilgili, onun anne babasıyla ilgili. Vaftizci Yuhanna aslında bir kahinin oğlu. O yüzden Yahudiler onu kabul etmesi önemli bir rol var. Onun babası Zekeriya ve annesi Elizabeth ve onlar Harun'un soyu. Çok eskiden hatırlarsınız sıra dışı hikayelerden bahsederken Harun vardı, Musa vardı onun kardeşi ve kahinler hepsi Harun'un soyunda olması gerekiyor. Bu önemli bir ayrıntı. Eğer bildiğimiz zaman işte Zekeriya zaten tapınakta hizmet ederken, kahinlik yaparken melek olan görünüyor ve diyor bir oğlun olacak diye. Ama o farklı tepki verdi. Meryem gibi tepki vermedi. Çok ilginç, gülüyorum bazen bu ayrıntılar çok güzel ayrıntılar aslında. Meryem ne demiş? Gabriel, Cebrail diyorlar bazen. Gabriel orijinal adı. Gabriel melek geldiği zaman, Meryem'e haber verdiği zaman Meryem demiş dediğin gibi olsun. Ama Zekeriya kahin olma rağmen <laughs> şey diyor, onu sadece bakacağım şimdi Luka 1:18. Bundan nasıl emin olabilirim diyor.
Meleğin cevabını, ya meleğe bir cevap verelim böyle. Çok şaşırmış herhalde ama hemen tepkisi bundan nasıl emin olabilirim diyor. Çünkü ben yaşlı bir adamım ve karım da yaşı da epey ilerlemiş durumda dedi. İkisi yaşlıydı, zaten Elizabeth kısırdı. Burada da bir mucize var, fark edersiniz. Ve melek diyor ki sizin bir oğlunuz olacak ve o özel biri olacak. Rabbin yolunu o hazırlayacak. Ama tabii ki o aynı Meryem gibi öyle olsun demediği için dilin tutuldu. Daha doğrusu melek diyor ki sözlerime inanmadığın için bebek doğunca kadar konuşmayacaksın. Ve bu da beni güldürüyor. İmansız konuşmaması gerekiyor. Bizim için de bir ders. Çoğu zaman imansız konuşuyoruz. <laughs> Bazen bir şey bekliyoruz imanla ama sözlerimizi tam tersini bazen söylüyoruz. İyileşmek istiyorum ama bazen dilimizde hep ay şurada mı ağrıyor, ay hastayım, ay burada mı ağrıyor, bu kolum ağrıyor. Hep tarif ediyoruz koşullarını ve imansızlık aslında imansızlık sözleri konuşuyoruz. Pek çok şey için aslında. Alıştık. İnsanlar öyle konuşur. Her şeyden konuşur. Gereksiz <laughs> bazen. Ama genel olarak insan doğasına olumlu değil, imanla değil, olumsuz konuşmaya ve Zekeriya bir kahin olma rağmen meleğin verdiği tepkisi komik biraz. <laughs> Şüphe dolu. Nasıl olur, biz yaşlıyız. Melek zaten göründü ya, bir mucize <laughs> olacak. İnanması gerekiyordu ama imansız sözlerini ortaya çıkıyor konuşmaması için işte dili tutuldu bebek doğunca kadar. İnanılmaz bir şey değil mi? Yani bu yüzden imanla konuşmamız çok çok önemli. Ama Yuhanna'nın özel bir rolü var. Rabbin yolu hazırlama yolu işi var onun, görevi var. Yani o başlıyor ki aslında biliyorsunuz kuzen, Yeşua Mesih'le kuzen sayılıyor. Elizabeth ve Meryem akrabaydı. Yani o da çok ilginç bir şey. Ve o hatta şimdi o yüzden onu Yuhanna bölümü seçtim. Çünkü orada çok ayrıntılar var bununla ilgili. Yahudiler geliyorlar ona diyor sen kimsin? Yani sen de kimsin? Çünkü insanlar akın akın geliyorlar, tövbe ediyorlar diyor ve Yuhanna onlar vaftiz ediyordu. Yani önemli bir rolü var onun. Ve Yuhanna'nın, vaftiz Yuhanna'nın cevabına bak. 20. Yuhanna 1. bölüm 20. ayet. İnkar etmeden açıkça ben Mesih değilim diyor. Bakın çok önemli. Tabii ki onlar öylesine o zaman kimsin sen? İlyas mısın? Nesin sen? Peygamber misin? Ve onun alçak gönüllü cevabına bakın. 23. ayet okuyorum.
Yuhanna, Peygamber Yeşaya'nın dediği gibi Efendinin yolunu düzleyin diye çölde haykıranın sesiyim ben diyor. Ne kadar alçak gönüllü değil mi? Diyebilirdi ben bir peygamberim, ben değil mi peygamberdi. <laughs> Çok önemli bir rolü var. Hatta ne diyor Mesih? Yani çok o en peygamberlerden en üstünü. Neden? Daha büyük mucizeler yaptığı için değil, Yeşua Mesih'le aynı zamanda yaşadığı için. Bütün diğer peygamberler özlemle bir gün Mesih gelecek, kurtarıcı gelecek diye beklediler, peygamberlik ettiler ama hiçbirini göremedi. Ve Yuhanna, vaftizci Yuhanna görmüş oldu. <laughs> Yani bu yüzden çok önemli bir rolü var ama çok alçak gönüllü bir şekilde diyor ben Mesih değilim. Ben sadece bir sesim. Çölde bir sesiyim diyor. Rabbin yolunu hazırlayın. Efendimizin, Yeşua Mesih'in yolunu hazırlamaya gel diyor. Sonra devam ediyor. 26. ayetini okuyorum. Yuhanna onlara şu karşılığı verdi. Ben suyla vaftiz ediyorum ama aranızda tanımadığınız biri duruyor. Tam Yeşua Mesih'in ilk zamanı bu. Benden sonra gelen benden üstün diyor. Ben onun çarıklarının bağını çözmeye bile layık değilim. Okuyamadım. <laughs> Tamam, o sözü söyleyemedim. Anladınız ne diyorum? Ben onun çarığının bağını, doğru mu söyledim? Çözmeye layık değilim diyor. Yine alçak gönüllü bir cevap. Ben o değilim diyor. Aranızda biri var diyor. Ben suyla vaftiz ediyorum. Ama tanımadığınız biri var diyor aranızda. Ve devam ediyor. Sonra ayetler de okuyacağım çünkü daha çok açıklama var. 29. Yuhanna ertesi gün Yeşua'nın kendisi doğru geldiğini gördüğünde şöyle dedi. İşte dünyanın günahını ortadan kaldıran Tanrı kuzusu. Bakın şimdi peygamberliğe. Unutmayın. Daha bir şey gerçekleşmedi. Yani daha Yeşua Mesih çarmıh üzerine ölmedi. Biz zamandan sonra her şeyi biliyoruz. Bizim için çok kolay değil mi? Vaftizci Yuhanna bu dönemden önce ve diyor işte Tanrı kuzusu, dünyanın günahı o kaldıracak. Görüyor musunuz? Onun büyük bir rolü var, büyük bir görevi var. Yeşua Mesih, Mesih kendisine geldiğini söylemesi için, tanıklık etmesi için önemli bir rolü var. Ve diyor, kendisi için 30. ayete geldim. Benden sonra benden üstün biri geliyor. Çünkü o benden önce vardı diyor.
Normalde Yeşua Mesih daha küçük. 6 ay arada var eğer yanılmıyorsam onların doğumunda. Yani daha küçük olması lazım. Ne demek şimdi? Çok derin şeyler söylüyor burada. Benden önce vardı. <laughs> Dünyanın gelişini Yeşua Mesih'in başlangıcı değil. <laughs> Dünyanın gelişi başka. O vardı. Çoktan vardı. <laughs> O çoktan vardı ama dünya o dönemde girdi. Ondan sonra 31. ayet. Ben onu tanımıyordum ama İsrail onu tanıması için suyla vaftiz etmeye geldim diyor. İnsanlar iman etmesi için, yolu hazırlamak için suyla vaftiz ediyorum diyor. 32. ayete geldim. Yuhana'nın tanıklığı şöyle sürdürdü. Ruhun gökten güvercin gibi indiğini ve onun üzerinde durduğunu gördüm diyor. Ben onu tanımıyordum ama suyla vaftiz etmem için beni gönderen ruhun kimin üzerinde inip durduğunu görürsen kutsal ruhta vaftiz eden odur diyor. 34. ayet tamamen büyük, en büyük gerçek bize açıklıyor. Ben de gördüm ve Tanrı'nın oğlu budur diye tanıklık ediyorum. Görüyor musunuz Yuhanna'nın görevi? Büyük bir şey söylüyorum. Unutmayın. Daha Yeşua Mesih'in hizmetin başında. Daha bir şey yok. Vaftiz ediyor, onu geliyor Yeşua Mesih ona, onu vaftiz ediyor ve hemen işaret geliyor. Kutsal ruh güvercin gibi üzerine iniyor. Ve hemen Yuhanna ne gerçekler açıklıyor? Dünyanın günahı kaldıracak ve bu Tanrı'nın oğlu diyor. İnanılmaz büyük şeyler. Bu yüzden diyorum yani kutsal kitabın küçük küçük ayrıntılar var. Hepsi çok değerli ve çok önemli bizim için. Biz şimdi her şeyden sonra her şey bildiğimiz için normaldir, güzeldir ama unutmayın. <laughs> Vaftizci Yuhanna burada da Mesih'in işlerini daha başında, daha Mesih'in işi tamamlanmamış. Daha günah için fidye kendisi kurban olarak sunulmadı. Ama Yuhanna, Vaftizci Yuhanna çoktan onu peygamberlik ediyor ve ondan bahsediyor. Ondan sonra 30. ayet okuyorum. Tekrar oradan geçen Yeşua'ya bakıp işte Tanrı kuzusu dedi. Ve bunu duyan iki öğrenci vardı. Kim diye tahmin edersiniz. Birisi Simon Petrus, birisi kardeşi Andreas. İlk öğrencilerden birisi bunlar. Ve 40. ayette Yeşua ertesi gün Galile'ye gitmeye karar verdi. Filipus'u bulup ardımdan gel dedi. İlk öğrenciler, görüyor musunuz? Petrus'u <laughs> biliyorsunuz çok iyi. Onun hikayelerde bazen bahsetmiştik. Su üzerine cesaretli öğrenci, su üzerine yürüyen <laughs> Mesih'le beraber. Ondan sonra onun kardeşi Andreas ve ondan sonra Filipus'tan bahsediyor. Ve ondan sonra dördüncü öğrenciye geldiğim zaman burada da yine sıra dışı bir şey var. Onu da okumak istiyorum. Filipus Natanel'i bulup, dördüncü kişi, de ona Musa'nın yasada bildirdiği ve peygamberler hakkında yazdığı kişiyi Yusuf oğlu Nasıralı Yeşua'ya bulduk dedi. Bak, kutsal kitabı da biliyorlar, Tevrat'ı da biliyorlar. <laughs> Bulduk, Musa ondan bahsediyordu. <laughs> O kişiyi bulduk biz diyor. Ve Nathanael çok sağ bir şekilde diyor ki, Nasıra'dan iyi bir şey çıkabilir mi dedi. Yani küçük bir yer Nasıra. Orada ne çıkar yani? <laughs> Oradan bir şey çıkar mı diyor. Yani Nasıra'dan iyi bir şey çıkabilir mi dedi. Ve Filipus ona gel ve gör dedi. 47. ayet. Yeşua Natanel'i kendisi doğru geldiğini gördü ve onun hakkında işte kendisiyle hile olmayan gerçek bir İsrail'i dedi. Yeşua Mesih Natanel hakkında diyor ki işte kendisine hile olmayan gerçek bir İsrail'i dedi. Natanel ona beni nereden tanıyorsun? Gerçekten nereden? İlk defa görüyor. Nereden tanıyorsun? Yeşua Mesih bir insan olarak tanıyamazdı onu. Ama biliyorsunuz Yeşua Mesih bir insan değildi. <laughs> Nereden tanıyorsun beni dedi. Yeşua ona Filipus seni çağırmadan önce incir ağacının altındayken seni gördüm dedi. Natanel ona öğretmenimiz yine gerçeği açıklıyor. Sen Tanrı'nın oğlusun, sen İsrail'in kralısısın dedi. Ve Yeşua ona sana seni incir ağacının altına gördüm dediğin için mi inanıyorsun? Bundan daha büyük şeylerini göreceksin ki birçoklar biz çoktan konuştuk onlardan. Ama burada yine görüyor musunuz? Yeşua Mesih çoktan Natanel'i tanıyor. Onun yüreği hile olmadığını, dürüstçe konuştuğunu, onu görüyor. Nerede bulunduğu önce söylüyor ki önceden şeyine belli ki bu bir özel bir şey ama burada yine net bir şekilde ne gösteriyor? Her şey bilen, her şey gören kimdi? Tanrı kendisi.
Ve görüyorsunuz burada Yeşua Mesih biliyor. Ve bununla ilgili Yuhanna 2. bölümde de birkaç ayet okumak istiyorum. Çünkü orada da biz zaten çoktan gördük Yeşua Mesih'in mucizesi, suyu şaraba çevirdi. Ama o mucizelerden sonra 2. bölümde diyor ki Fısık Bayram'da Yeruşalim'deyken Yeşua'nın yaptığı belirtilere gören birçok kişi onun adına iman etti diyor. Ama Yeşua bütün insanları tanıdığı için onlara güvenmiyordu diyordu. İnsanlara ilişkin kimsenin ona tanıklık etmesi ihtiyacı yoktu. Çünkü insan yüreğinden geçenleri biliyordu. İnanılmaz bir şey değil mi? Yeşua Mesih biliyordu insanların ne düşündüğünü. Hatırlıyorsunuz bir yerde bir tane rebay, bir tane din adamın evine gitti ve adam içinde düşünmüş. Yani peygamber olsaydı bu bilirdi, bu kadın, günahkar kadın ayaklarına gelip kapanmış, yani bilecekti. Ve Yeşua Mesih hiç o adam bir şey söylemeden önce diyor, hemen ona cevap veriyor. <laughs> Diyor kim daha çok sevecek? Daha çok bağışlanan mı, az mı bağışlanan? Ve bir örnek veriyor orada. Yine ayrıntılara girmeyeceğim. Ama sonra adam diyor ki herhalde daha çok bağışlanan. Ve o zaman diyor ki bu kadın çok günahı var. Bu yüzden çok seviyor. Çünkü bağışlandı. Sen bana su vermedin ama o gözyaşlarını benim ayaklarımı yıkadı. Yani çok güzel şeyler gerçekten. Yani hayran kalıyorum. O kadar güzel şeyler var ama burada dikkat çekmek gerekirse şu. Yeşua Mesih insanlar yürekleri biliyordu. Ne düşündüğünü biliyordu. Bazen diyorum nasıl dayanıyordu? <laughs> Çünkü bazı insanlar ondan nefret ediyorlar. Bazen onu yakalamak istiyorlar. Kıskanıyorlar biliyorsunuz din adamlar özellikle. İnsanlar onun peşine gidiyor diye. Sevmediler bazıların. Onu biliyordu. Ama her zaman sevgiyle davran etmeye devam, her şey rağmen sevgiyle davranmaya devam etti. Hatta Rafael'e geçenlerde oğlumla konuşuyorduk bununla. Ya bazen şeyleri insanlar hakkında değişik verilen armağanlarla fark edebiliyorsun veya görüyorsun veya bazıları açıkça görebiliyorsun. Ve bazen ah niye böyle veya niye böyle diyoruz falan. Ya Yeşua Mesih her şeyi biliyordu. İnsanların ne düşündüğünü, onu nasıl yargılandığını, nasıl kötü baktığını bazen, nasıl ondan her şeyi bilme rağmen hala sevgiye davranmaya devam etti. Büyük bir ders bizim için.
Kusurlu insanlar sevebilir miyiz hala? Bizim ayağımıza basan, bizim arkamıza konuşan, bize nefret edenleri hala sevebilir miyiz? İnanılmaz bir şey. Bu yüzden Yeşua Mesih bize verdiği en büyük dersler bunlar. Düşmanlarını sevin. Size sevenler seversiniz diyor, diğerlerine ne fark var ki zaten diyor. Ama size sevmeyenler de size nefret edenleri seversiniz. İşte farkınız bu. Yeşua Mesih her şeyi biliyordu insanlar hakkında. Ama yine de bakın gidin her yerde. O kadar sevgi, hiç kimseyi hor görmedi. En günahlara bile merhametinle el uzattı. Ona gelen her hastalığı, her hasta insanı iyileştirdi. Asla geri göndermedi. O kadar büyük sevgiyle her zaman insanlara karşılık verdi. Beni etkiliyor, şaşırtıyor. İnanın ki şaşırtıyor. Ya ben de bazen diyorum yani, o yani ne bileyim, buraya gelmiştim, Türkiye'de yaşıyorum falan. Bazen bakıyorum benim bütün arkadaşlarım Romanya kaldı. Bay bay bitti. Buradayım. Çok farklı. Yani burada ne bileyim Hristiyanlık kültürü yok. İnsanlar tam nasıl davranacağı bile bilmiyorlar açıkçası. Her şey sıfırdan başlıyor burada. İyi niyetlerini görüyorum, seviniyorum ama bazen başka şeyler de görüyorum falan. Aman diyorum. Yani şaşırıyorsun bazen insanlara. İnsanlara güvenemiyorsun. Bugün yüzüne gül diyen yarın arkanda konuşabilir veya bugün sana şey yapan yarın yok olup gidiyor. Yani çok farklı insanlar var. Çünkü yıllar içinde çok farklı insanlarla karşı karşıya geldik açıkçası. Kiliselerden gelen pek çok insan oldu. Ve hatırlıyorum geçenlerde Face'te bakıyorum, benim arkadaşım var, o da pastör kocasıyla beraber. Doğum günü odası çiçeklerle dolu. Ben de biraz şey oldum. Ha, benim doğum günü bilmiyorlar. <laughs> Bilmiyorlar bile insanlar <laughs> diye düşündüm sonra. Biliyor musunuz Tanrım bana ne konuştu? Ben çarmıh üzerinde kaç insan biliyordu, anlamıştır ben ne yapıyorum çarmıh üzerine. Ölürken ben canım onlar için verirken kaç insan farkındaydı? Kaç insan farkındaydı? Hepsi kaçtı. Öğrenciler bile kaçtı. İşte sevgi budur. <laughs> Öğreneceğimiz çok şeyler var değil mi kardeşler? Yani hayran kalıyorum. Kutsal kitabı okudukça, o yüzden yaşam sözleri okuyun ve ince ince bakın. O cümleler içinde o kadar ayrıntılar var ki, o kadar değerli hazineler var ki, o kadar esinler var ki hayran kalıyoruz. Bu nedir diyoruz. Yeşua Mesih her şeyi biliyordu, insanlar yüreklere geçeni.
Ama sevgiyle davranmaya devam etti. İnsana sevmeye devam etti. Öyle sevdi ki sona kadar. Sona kadar sevdi. Canını feda etti insanlık için. Sevgi budur. Öğreneceğimiz çok şey var. Ve sonra 3. bölümde bir din adam geliyor. Nikodimus. O da din adam ya. Gündüz gelmiyor ona. Gece. <laughs> Korktuğu için ve diğerlerden çekindiği için gece Yeşua Mesih'in yanında geliyor. O da güzel bir örnek. Bu gece Yuhanna 3. bölüm 2. ayetten okumaya başlayacağım. Diyor ki bir gece Yeşua'ya gelerek Rabbuni, senin Tanrı'dan gelen bir öğretmen olduğunu biliyoruz. Çünkü Tanrı kendisiyle birlikte olmadıkça hiç kimse senin yaptığın bu mucizeler yapamaz diyor. Anladık yani diyor. Kendisi anlamış tabii. <laughs> Ama dediğim gibi gece geliyor. <laughs> Gündüz değil. Ama diyor kesinlikle Tanrı'dan geldin. Çünkü <laughs> o kadar mucizeler yapıyorsun ki bu Tanrı'nın işi olmalı. Yani hiç kimse yapamaz diyor bunun dışında. Ve Yeşua ona, sana doğrusu söyleyeyim, bir kimse yeniden doğmadıkça Tanrı'nın egemenliği göremez. Yine inanılmaz bir gerçek açıklıyor burada. Yeniden doğmadıkça Tanrı'nın egemenliği göremez. Tabii ki adam diyor ki ya da şimdi bu da ne demek? <laughs> Kocaman bir adam tekrar anne karnına dönebilir mi? Yani bu da ne demek? Ve Yeşua Mesih ona diyor sen öğretmensin, İsrail'in öğretmensin. Daha bunu bile anlamıyorsun. <laughs> Bunu bile kavramıyorsun. Neden, ne demek istediğimi bunu bile anlamıyorsun diyor. Hatta okuyorum. 10. ayet. Yeşua ona şu karşılığı verdi. Sen İsrail'in öğretmeniyken bunu anlamıyor musun? 12. ayet. Size yeryüzüyle ilgili şeylere söylediğimde inanmazsınız. Gökle ilgili şeylere söylediğimde nasıl inanırsınız diyor. Gökten inmiş olan insanoğlundan başkası göğe çıkmamıştır. Ve burada çok önemli ayetler geliyor. 14. ayet, 3. bölümden okuyorum. Musa çölde yılanı nasıl yukarı kaldırdıysa insanoğlu da öyle yukarı kaldırmalıdır. Hatırlıyorsunuz Musa ile bizde şeyler, sıra dışı hikayeler yaparken o olay hatırlıyorsunuz. Zehirli yılanlar geliyorlardı. Günah işlediler, isyan ettiler. Sürekli şikayet ediyorlardı. Ve zehirli yılanlar geldi ve yardım et bize, Musa'ya geldiler, yakındılar. Ve Tanrı Musa'ya dedi ki bir tunç yılanı yap ve kaldır. Ve o tunç yılanı bir tahta üzerinde aynı şekilde haç şekilde bir yılan vardı. Hiçbir şey tesadüf değil. Söyledim, daha önce de söyledim. Kutsal kitapta, Tevrat'taki şeylerine Tevrat'taki şeylerini hepsi olacakların, yani Mesih'le ilgili olacaklarının bir gölgesi. Önceden yani Musa niye böyle bir şey yaptı dersin. Niye böyle bir şey yaptı? Yani neden bir yılan koysun? Tanrı söyledi. Neden söyledi? Bir gün Mesih'in yapacağı işini işaret ediyordu. O yılanı, o tunç yılanı bakan herkes ne oluyordu? Şifa buluyordu, iyileşiyordu. Hamdolsun Yeshua Mesih iman eden, Yeshua Mesih'in çarmıhını gören, Yeshua Mesih benim için, benim günahlar için ölen diyen adamlar yaşayacak. Sonsuz yaşam budur. Cennete girecek. Bu yüzden bu ayrıntılara bakıyorum. Yeshua Mesih sadece bir insan değildi. Evet, dünyamıza geldi. İnsan şekilde. <laughs> Ama sadece insan değildi. Sadece bir peygamber de değildi. Yeshua Mesih Tanrı'nın oğlu. Ve burada Vaftiz Yuhanna açıkça bunun tanıklığı veriyor. Ve Yeshua Mesih'in yaptığı mucizeleri, insanlar ne düşündü bile bilmesini, her şey, yaptığı bütün mucizeleri ne işaret ediyor? O Mesih'tir, kurtarıcı, kurtarıcı. Yeshua Mesih kurtarıcı. Bu yüzden hamdolsun sizler çoktan Yeshua Mesih iman ettiniz. Ama izleyen varsa, Yeshua Mesih tanımayan bugün çağırıyorum. Yeshua Mesih iman edin. Onu kabul edin. Çünkü başka yol yok. Cennete giden başka bir yol yok. Evet ve şu anda en önemli ayetler diyebilirim veya en ünlü ayetlerle bitirmeye çalışıyorum. İnanılmaz ayetler. Yuhanna 3. bölümden 15. ayet. 14'ten başladım çoktan. Musa çölde yılanı nasıl yukarı kaldırmışsa insanoğlu da öyle yukarı kaldırmalıdır. Öyle ki ona iman eden hiç kimse mahvolmasın, sonsuz yaşama kavuşsun. Ve 16. ayet çok güzel ayet. Çünkü Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki, o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi. Ona iman eden hiç kimse mahvolmasın. Hepsi sonsuz yaşama kavuşsun. 17. Çünkü Tanrı oğlunu dünyayı yargılamak için göndermedi. Dünya onun aracılığıyla kurtulsun diye gönderdi. Hamdolsun, hamdolsun Yeshua Mesih kurtarıcımız odur. Amin.